Cennet yoldaşı olmak. Evleniyoruz ya, evlendiğimiz zaman erkek hanım hayatlar birleşiyor. Biz cenneti yaşıyoruz evde, cennetin şubesiyiz. O cennetin şubesinden asıl merkeze, yani Darüsselam'a, gerçek cennete beraberce yürüme adına. Gerçekten ne kadar evlilerimiz bu noktada? Kaç tanemiz hanımlarımıza, hanımlar şu anda beni dinliyor ama siz beyler benim karşımdasınız, onlar da tersinden anlasın bunu. Kaç tanemiz hanımlarımıza sen bana cennet yoldaşısın nazarıyla bakıyoruz? Böyle mi bakıyoruz yoksa şöyle mi bakıyoruz? Allah'ım bir an önce bu hayat bitsin de biz bir cennete gidelim. Şu kadını sakın bana cennette getirme diyerek mi bakıyoruz? Ya da bunun tersini hanımlarımız bizim için kullanıyorlar mı? Gerçekten bu yoldaşlığın hakkını ne kadar veriyoruz? Çok ciddi bir biçimde üzerinde durmamız gereken bir şey. Eğer biz eşlerimizi kendimize cennet yoldaşı olarak edinirsek var ya, yol zor. Yoldaş eğer yanında varsa sevgi onda farklı bir noktaya gelecek, artacak. Farklı bir noktaya gelecek. Umuyorum ki hepimiz eşlerimizi böyle görelim. Zorlayalım. Bazı kardeşlerimizin bu konuda imtihanları var biliyorum. Olmuyor, bir şekilde olmuyor. Bir türlü o havayı tutturamıyorlar ama biraz bunun zorlanması lazım. Öyle çok erkenden pes etmek yok. Biraz bu noktada kendimiz elimizden geldiğince gayret etme adına bir şeyler ortaya koyacağız. O gayretimizi arttırması adına size bir örnek vereceğim şimdi. Kimden? Ümmetin hakimi olan Ebu Derda'dan. Bu Ebu Derda ismini unutmayın. Bir sonraki dersin konusu da yine onunla alakalı. Ümmetin hakimi, inanılmaz bir şey o, inanılmaz. Medine'nin en güzel aktar dükkanı onun. O Müslüman olduktan sonra diyor ki ya bir gönülde iki sevda olmaz. Ticareti bırakıyor, ilme yöneliyor. Suffa'nın en gözde hocası oluyor, en gözde muallimi oluyor, en gözde talebesi oluyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra da Şam'da aynen peygamber suffasına benzer suffalar kuruyor. Binlerce insanı irşad ediyor. O büyük, o mücadele dolu, o güzel hayat Hicri 32 miladi 652'de Şam'da noktalanacak. Son anları 40 küsür senelik hanımı yanı başında. Son anları 40 küsür sene. Belki 45, belki biraz daha fazla. 45 yıllık bir evlilik diyelim. 45 yıllık bir evlilik. Orada hanımı, dostları, akrabaları hepsi toplanmışlar orada. Ebu Derda'nın son anları. Onun son anlarında onun yanında olmak için ona moral veriyorlar. O anda birisi bakıyor ki Ebu Derda çok üzgün.
Diyor ki ey Ebu Derda, rahatsızlığın mı var, bir şeyden mi şikayetçisin? Diyor ki çok şikayetçiyim. Neyden diye soruyorlar. <laughs> Günahlarımdan diyor. Rabbimin huzuruna gidiyorum ve bir sürü günahla gidiyorum. Moral veriyorlar. Ne istiyorsun diyor. Gönlün ne istiyor? Allah'ın rahmetini ve cennetini, başka bir şey değil. Sana doktor çağıralım mı diyor. Diyor bir tanesi. Zaten tabip beni yatağa düşürdü diyor. Beni asıl yatağa düşüren bana şifa verecek olan. Benim doktora falan ihtiyacım yok diyor. O anda bu konuşmalar olurken Ebu Derda bakıyor ki Ümmü Derda bir kenarda bir şeyler söylüyor. Sesleniyor hanımına. Ümmü Derda diyor. Ne yapıyorsun? Dua ediyorum diyor. Nasıl bir dua ediyorsun diyor. Şöyle bir dua ediyorum. Allah'ım diyorum. Ebu Derda beni dünyada istedi, sen beni ona nasip ettin. O da benimle evlendi. Şimdi ben de onu senden öte tarafta istiyorum. Ne olur cennette onu bana nasip et. Ebu Derda o anda diyor ki o zaman benden sonra evlenme, cennette beraber olalım. Ve gözlerini böyle hayata yumuyor. Bu sevgi, cennet yoldaşı olma noktasındaki gayret hepimize örnek olmalı. Benim güzel kardeşlerim, şunu söylüyorum kaç zamandır, yine söyleyeceğim. Şu hayat birçok değeri itibardan düşürüyor. Birçok değeri. Düşürdüğü itibarlardan bir tanesi de nedir biliyor musunuz? Sevginin itibarı yok ya. Kimse sevmiyor doğru dürüst birbirini. Kimse bu manada o sevgi meselesinde asıl olması gerekeni ortaya koymuyor. Eşler de birbirlerini eskisi gibi sevmiyorlar. Eşler de birbirlerine böyle yan gözle bakıyorlar. Düşman gibi. Düşman gibi baktığın yerde cennet yoldaşı olmaz. Ne olur gelin itibarı zedelenen şu sevgi meselesinde birbiri güzel örnek ortaya koyalım. Koyalım ki sevginin ne olduğunu çocuklarımız bizden öğrensin. Sevginin ne olduğunu akrabalarımız bizden öğrensin. Sevginin ne olduğunu arkadaşlarımız, yoldaşlarımız bizden öğrensin. Biz de öğreneceğimiz yer belli zaten. Bir sevgi halkası oluşturalım. Şu sevgisizlikten damarları çatlayan şu dünyaya inat, hayır, cennet misali evler de olur bu cehennem dünyada. Cinnet geçiren şu dünyada cennet misali evler de olur diyerek inadına inadına bu hayrın güzelliğini ortaya koyalım. Allah hepimize bu uğurda yardım etsin.
Bu zor zamanda ellerimizi bırakmasın, ayaklarımızı kaydırmasın, evlerimizi her türlü şerden, beladan, kötü gözden, nazardan, hasetten muhafaza eylesin. Evlerimize saadet versin, muhabbet versin, atıfet versin, nimet versin. En sonunda o evlerimiz cennete uzanan birer köprü olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.